İyi ki doğdunuz, mutlu yıllar Nuri Bey.
Nice mutlu, sağlıklı yıllar dileriz Nuri Bey. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Yeni yaşınız size sağlık, mutluluk, huzur getirmesi dileğiyle mutlu yıllara. İyi ki doğdunuz Nuri Bey.
Mutlu yıllar Nuri Bey.
Mutlu yıllar. Mutlu yıllar.
Nice mutlu yıllara.
İyi ki doğdunuz Nuri Bey.
Yeni yaşınız kutlu olsun.
С днем рождения!
İyi ki doğdunuz Nuri Bey.
Nuri Bey, doğum gününüz kutlu olsun.
İyi ki doğdunuz Nuri Bey.
Nuri Bey, doğum gününüz kutlu olsun, mutlu yıllar.
İyi ki doğdunuz Nuri Bey.
İyi ki doğdunuz Nuri Bey.
Mutlu yıllar.
İyi ki doğdunuz.
Nice yıllara diyorum. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
İyi ki doğdun Nuri Bey.
Doğum gününüz kutlu olsun Nuri Bey.
Nuri Bey, iyi ki doğdunuz. Bize böyle bir tesiste çalışma fırsatı sunduğunuz için size çok çok teşekkür ediyoruz. Nice nice mutlu, umutlu ve sağlıklı yıllara.
Nuri Bey, iyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Daha nice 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 mutlu yıllara. Başımızda olduğunuz için çok memnunuz. Teşekkür ederiz.
Nuri Bey, iyi ki doğdunuz.
Mutlu yıllar.
Nice sağlıklı, sıhhatli, uzun senelere mutlu yaşlanın Nuri Bey.
Gefeliciteerd met uw verjaardag. Doğum günü kutlu olsun Nuri Bey.
İyi ki varsınız Nuri Bey. Nice mutlu yıllara.
Nuri Bey, Yüce Mevla'dan size sağlıklı, huzur dolu, mutlu bir ömür diliyorum. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Selamat ulang tahun Nuri Bey, Doğum günün kutlu olsun.
İyi ki varsınız Nuri Bey, mutlu yıllar.
Mutlu yıllar. Mutlu yıllar Nuri Bey.
Nuri Bey, iyi ki doğdunuz. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar Nuri Bey.
İyi ki doğdunuz.
Nuri Bey, с днем рождения. Happy birthday.
Nuri Bey, patronumuza mutlu yıllar, uzun ömürler dileriz.
Nuri Bey, yeni yaşınızı kutluyoruz. Sağlık, başarı, mutluluk ve hep bizimle olmanızı diliyoruz. Hep ailenizle olun. Bizim size verebileceğimiz en iyi hediyemiz bağlılığımız ve sevgimiz. Bütün personelimiz, bütün çalışanlarımız, bütün tedarikçilerimiz, hatta bütün tur operatörlerimiz sizi çok seviyor. Saygılarını iletiyor. Bu bizim size küçük bir armağanımız. Yeni yaşınız kutlu olsun.